Sevgili arkadaşlar, HSN Film Oyunculuk Kursu'na bugün değerli arkadaşım Sayın Tuncay Akça geldi. Bizi ziyaret etti. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Nasılsın değerli arkadaşım?
Çok şükür işte bir ameliyat geçirdik ama bugünlere şükürler olsun. İyiyiz, iyileşiyoruz. Güzel güzel işte sağlığımıza kavuşabiliyoruz.
Allah iyilik versin.
Amin.
Biliyorsun uzun zamandan beri tanışıyoruz. 20 yılda fazla bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var.
Tabii tabii. Beraber ortak filmimiz var yani, başrol filmimiz var.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi işte bir ameliyat geçirdik. <laughs> Ameliyattan dolayı biraz ağrılarımız var ama iyiyiz çok şükür. Buna da şükürler olsun.
Allah iyilik versin.
Sen de yeni yerine taşınmışsın.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok güzel öğrenciler yetiştirirsin. İyi filmlere, dizilere insanlar gönderirsin.
İnşallah.
Yani işinde sen başarılı bir adamsın. Onu sana söyleyeyim.
Sağ ol.
Senden beraber beraber filmimiz de var.
Evet.
Çok güzel bir hikayeyi çektik. Pötürgeli Hasan'ı çektik değil mi?
Evet. Piyasada hala o filmimiz var.
Var, oynuyor, oynuyor.
Oynuyor. Artı şeyde var, internette falan var.
Oynuyor. Evet.
Değerli arkadaşım Tuncay'ın bahsettiği Pötürgeli Hasan filmin yapımcısı benim. HSN Film olaraktan. Güzel anılarımız oldu.
Çok.
Tuncay Akça arkadaşlar çok değerli bir kişiliğe sahip, değerli bir arkadaşım, değerli bir dostum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendisini çok seviyorum.
Sen de bizim dostumuzsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Uzun yıllardan beri tanışıyoruz. 20 senenin üzerinde bir beraberliğimiz var.
Eyvallah.
Zaman zaman fırsat buldukça buluşuyoruz. Kah burada HSN filmde, oyunculuk kursunda buluşuyoruz. Ya dışarıda bir yerlerde sohbet etme fırsatı yakalıyoruz. Ne yapıyoruz bu son zamanlarda?
Son zamanlarda bir yurt içi yurt dışı bağlantılı bir sinema filmi işim var.
Biliyorsun bizim filmimiz var.
Evet.
Birlikte film çekmeyi düşünüyorum. Yapımcılığını ben yapacağım. HSN Film oyunculuk kursu olarak.
Evet. Evet. Almanya, Türkiye'ye gidip geleceğiz.
Evet.
Ondan sonra bir ortak yani bir iş şeyimiz var, filmimiz var ama inşallah bunu güzel böyle bir ortamda çekeriz, seyirciye ulaştırırız.
Hı hı.
Ve yani tabii Yeşilçam'ın, yani eski Yeşilçamcıyız.
Evet.
Şimdiki sinemaya devam ediyoruz. Eski Yeşilçam'ın o tadı yok ama yani eski arkadaşlarımız vardı Yeşilçam'ın içinde.
Evet.
Onlarla birlikte hasret gideriyoruz, sohbet ediyoruz. Senin buraya geliyoruz, ziyaret ediyoruz.
Evet.
Burada biliyorsun yani senin öğrencilerin fotoğraf çektiriyoruz. Onlarla eski günleri yad ediyoruz falan. Yani onlara da bir şeyler katıyoruz galiba.
Tabii tabii çok güzel oluyor.
Güzel oluyor. Onlarla sohbet hakikaten güzel oluyor. Onlar eski günleri anlattığımız zaman da o tadı şey yapıyorlar, gözleri doluyor.
Gözleri dolu yaşıyorlar. Yeni yeni filmler çekeceğiz.
Bir projemiz var biliyorsun.
Evet.
Benim yaptığım filmlerde her zaman sen olacaksın.
Sağ ol. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Hani yeni yerinde de hayırlı olsun. Çok güzel bir yazıhane yapmışsın. Taşınmışsın, eski yerden taşındın. Güzel bir yazıhane yapmışsın. Güzel öğrencilerin de var. Yetenekli öğrencilerin de var.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah hayırlı kazançlar versin.
Amin.
Beyoğlu'nda seninle beraber eski yerinde de bu keyifli çalışmaları yaptık.
Evet.
İnşallah bundan sonra da güzel senaryolar. Yani sen bu işi seven, Yeşilçam'ın içinden hasta olan bir adamsın.
Evet.
Bizim de ömrümüz öyle 12 yaşında Yeşilçam'ın içinde geçti.
Tabii tabii. Bu işi seviyoruz.
Ya bu işin duayenleriyle çalıştık. Üstadlarıyla çalıştık. Yani Münir Özkullar, Adile Naşit'ler, Kemal Sunallar, Tarık Akanlar, Allah mekanları cennet olsun.
Tabii. Amin.
Yani çok güzel insanlarla çalıştık. Ya, Türk sinemasının usta yönetmenleri Ertem Eğilmez'le çalıştık. Böyle güzel güzel insanlarla bu işi severek yaptık. Yaptığımız için de çok mutluyum. Onlarla bu işe başladığımda da çok mutluyum. Senin bu güzel yerinde de, yani kurslarında da, oyunculuk kurslarında da yani HSN diye, film diye güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Film.
Yollara çıkıyorsun, orada belgeseller çekiyorsun, insanlarla konuşuyorsun.
Evet. Evet.
Ne yapıyorsun abi bu hikayeleri, bu filmleri, o şeyleri çektiklerini nerede yayınlıyorsun ya?
Bunları Mavi Karadeniz Televizyonu'nda yayınlıyorum. Şimdi ayın 15'inde, bu ayın 15'inde tekrar programım başlayacak. Çekmiş olduğum bazı programlar var.
Başlayacağım.
Tabii yurt dışında da çektim. Karadeniz'de de çektim. Ben normalde Türkiye'nin her yerinde çekiyorum. Tunceli'ye de gidip çekim yaptım. Yani tek Karadeniz'de değil. Yani Mavi Karadeniz Televizyonu derken sadece Karadeniz'e hitap eden bir program değil. Ya da televizyon da Mavi Karadeniz olarak da Karadenizlere hitap etmiyor. Tüm Türkiye'ye HD bir kanal, ulusal bir kanal. Yani benim yaptığım programlarda bazen beni Antalya'dan arayan oluyor, ne bileyim Afyon'dan arayan oluyor. Ben hatta kendilerini Karadeniz zannediyorum. Adam diyor ben Karadeniz değilim, Antalyalıyım. Ben diyor çok seviyorum Karadeniz TV'yi diyor. Doğasına bakıyorum diyor. Sizin gibi bu programcıların diyor yaptığı programlar hoşuma gidiyor diyor, gezici programlar. Evet böyle hem aynı zamanda ben iş yerlerinin tanıtımlarını yapıyorum ve belediyelerin tanıtımını yapıyorum ve belgesel çekiyorum. Var şu anda çektiğim bayağı bir paket, montajlıyoruz. Bana televizyondan canlı yayın programı şey yapıyorlar, öneriyorlar canlı yayında yap diye. Yanına konuklar al falan filan gibi. Yanında bir sanatçım olacak ve ben bu canlı yayına başlasın ilk konuğum sen olacak. Değerli arkadaşım Tuncay Akça, yine teşekkür ediyorum geldiğin için. Hoş sohbetler ettik.
Rica ederim.
Peki öğrencilerimizi gördün, oyunculuk kursu veriyoruz. Onlarla resim çekildin, birebir tanışma fırsatı yakaladın.
Evet.
Nasıl buldun okulumuzu?
Ya vallahi işte burada güzel insanlar var. Gelip burada Oyunculuk kursu alan insanlar var. Yani yetenekli insanlar çıkacak bunların içinden. Yani seni de yıllardan beri tanıyorum. Yani hakikaten çok güzel işler yapıyorsun. Onların içinden de yetenekli insanlar çıkaracaksın.
Tabii.
Dizilere, filmlere göndereceksin. Ben herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka HSN yapımın yani oyunculuk kursuna gelin. Buradan ders alın ve buradan sizi öyle güzel dizilere gönderecekler, öyle güzel filmlere gönderecekler ki oraya gittiğiniz zaman mutlaka o yeteneğinizi, içinizdeki cevheri çıkaracaksınız. Ben de yani böyle şey olarak okuldan alaylı olarak gelmedim. Benim de içimde bir yetenek vardı. Rahmetli Ertem Eğilmez böyle bu yeteneği çıkardı. Bu yetenekle beraber bir kahkahayla sinemaya 45 sene hizmet ettik. Belki buradan, belki değil, mutlaka HSN yapımdan veya oyunculuk kursundan mutlaka bir sürü yetenek çıkacak ve burada aldığı kurslarla, burada aldığı oyunculuk dersleriyle başrol oynayabilecek. Bence tavsiye ediyorum. Mutlaka buraya uğrayın ve buradan konuşmadan, onlarla birlikte sohbet etmeden, buradan ders almadan başka yere tavsiye etmiyorum. Mutlaka burada olun.